Ekrem abi kanalından herkese selamlar, sevgiler dostlarım. Canlarım, yeni bir seriyle karşınızdayım arkadaşlar. Sizden gelen serisiyle karşınızdayım dostlar. İlk oyunu çok hızlı başlattık sanki. on bin bet bu ne lan? Starsbet'in bu haftaki en yüksek kazanç alanlarını, yani en yüksek değil de en güzel kazanç alan replaylarını rica ettik. Şöyle bir sizden gelenler serisi yapalım dedik. Ödemeye bakar mısın mübarek? <laughs> Ama düşmez ki bize hiç buçuk milyon. Vay be. Buraya da mı? At lan. Ataydı iyiydi. Bu arada dostlarım, siz de şu anda ekrem iki nokta pro web sitemize gelip birinci sıradaki site Starsbet'i üyeliğinizi oluşturabilirsiniz. Ben o sıra hemen ikinci oyunumuzda yola devam ediyorum. Yine Sweet abi beş bin bet. Sweet mi dağıtıyor lan parayı? Biz yanlış sularda mı yüzüyoruz balıkçılarda acaba yayında? Bu arada her gece yirmi üç çift sıfırda canlı kanlı yayındayız dostlar. Ekrem abi yayın kanalıyla her gece yirmi üç çift sıfırda canlı kanlı yayındayız. Telegram kanalımızda, web sitemizde mevcut. Telegram'da da her gün yüzlerce etkinlik yapıyoruz. Bilginiz olsun dostlarım. Bilginiz olsun canlarım. Ödemelere bak, ödemelere. beş bin bet, beş bin bet. yüz x koyacak ya bir yere, belli. Bir yere yüz koyacak. Bir yere yüz koyacak. Belli, net. Net. Ver ulan artık yüzü. Buraya mı? Oha. Geliyor ya bir tane yüz galiba. Şu an çok güzel ödeme de. Geldi galiba, geldi. Bu da olur, bu da olur. Bu da olur. Bir buçuk milyon ödeme. Son spin var mı peki? Çok nice. Hemen sıradaki oyunumuz dostlarım.
Dede. Süper Scatter severiz. iki yüz kırk betten bakalım ne kazanmışlar bir görelim. Ne vermiş namussuz. Bize atsa da boş geçiyor ya bu namussuz. Kırmızıyı verse de boş geçiyor. Yayında bir koyamadık şurada. Bundan sonra böyle her gün bir tane sizden gelenler videosu paylaşacağım dostlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın canlarım ciğerlerim. Her gece yirmi üç çift sıfırda bak tekrardan söylüyorum. Her gece yirmi üç çift sıfırda canlı kanlı yayındayız. Nakit etkinlikler, tahmin etkinlikleri vesaire vesaire. Her gece buradayız. Burada işin sineması geldi herhalde. Kırmızı mı? beş yüze on attı. Oy yüz. beş yüz değil mi lan? Güzel taklaya verdi. Devamı da olur. Yapma. Aha yüz daha da kaçırdı. Herhalde boş. Son spin. Yürüdü mü? Ne verir ki burada? Allah Allah. Çarp bir de. Çarpmadı lan. Çarp. İyi iyi. İyi, son spini de aldı. İyi, güzel güzel. Gayet güzel bir ödeme olmuş. Zaten bu oyun bu kadar baba. Sıradaki oyunumuz Prenses bin on iki betten. Hadi bakalım. on iki betten max win'dir ya. Şaşmaz. Şaşmaz. Baksana yirmi çarpanla başlamış. Oo, bu kadar mavi geldiyse bin geliyor, bin geliyor. bin geliyor. İlk elden baksana şunun güzelliğine.
Celestial bliss.
Ah o ne be, bin iki yüz elli. bin de değil lan. <laughs> Binden de yüksek ulan. Ya vay be. Oy bin beş yüz daha attı. Çılgın lan bu. Çılgın lan bu Max Win. Hayırlı olsun. Güzel ödeme alınmış. Harbi güzel ödemeymiş. Şöyle bir şey yayında yakalayamadık. Anasını avradını satayım.
Baksana hala atıyor. Maksimum kazanç yüz seksen bin T L. Tebrikler, çok güzel, çok şık bir ödeme olmuş. Kim aldıysa güle güle harcasın. Ha, sıradaki oyunumuz Thor. dört yüz bet. Güzel bet. Bu beti bu oyun içinden geçmiş olabilir. Bakacağız. Hadi bakalım. Bakalım ne olacak. Burası var ya bak. İçinden geçecek. İçinden geçecek. Son spin mi yapacak acaba? Yani fena değil. Çok aman aman bir şey yoktu ama fena değil. Evet, son replay'imiz dostlar. Bu neymiş lan? Bin bet. Aman Allah'ım. Bin bet.
Her gece yirmi üç çift sıfır dostlar. Tekrardan söylüyorum. Her gece yirmi üç çift sıfırda canlı kanlı yayındayız. Bu replayları Starsbet'ten bu hafta en yüksek kazanç alan dostlarımızı aldım. En güzel, en yüksek kazanç alan dostlarımızı. Bu videonun devamı gelecek. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın dostlarım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın babalar. Bu ne oğlum? Parayı nasıl veriyor bu? yüz bin var başka. Hiç bilmediğim bir oyuna denk geldik. Allah Allah. Bu neydi lan? Çok bir şey yok burada amına, yüz x. Evet, bir sonraki sizden gelenler serisinde görüşmek üzere dostlarım. Allah'a emanetsiniz. Bir dakika, ne oluyor lan? Daha spinimiz varmış lan. Bu nasıl bir oyun amına? He, içi. Aa! Bir dakika. Lan bilmeyince cahillik zor amına. <laughs> Dur, şimdi çözdüm lan oyunu. Esas cahillik zor. Ee, ben de dedim yüz x müzik hayırdır bin bet. Ulan var ya. <clears throat> Burada ne var? yirmi, yirmi dört, yirmi dokuz. Sıkıntı. Mega atıyormuş bir de amına. Kafamı duvarlara vururum. Bir de mega atıyormuş. Şimdi spinimiz var, bir saniye. Bir daha girebiliriz. Bir daha girebilir. üç spini daha var. Yok. Aynen üç.
Ee, yok mu lan? Bir majör gelmesi. Oo bak. Son spin mi geliyor acaba? Ha? O neydi lan? Yani yine bir şey yok. Bir şey yok. Evet dostlar, bir sonraki sizden gelenler serisinde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Her gece yirmi üç sıfır sıfırda canlı yayındayız.